Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Stuttgart'tan benim emanetler geldi. Cevizin büyüklüğü şu şekilde. İrili ufaklı. Bundan küçükler de var, büyükler de var. Ee, kırmızı ceviz. Rote Donaunuss. İç rengi şu şekilde. Gördüğünüz gibi koyu kırmızı. Aradığımız bir renk. İnce kabuk. Kabuk kalınlığını da şu şekilde gösterebilirim. İnce yani, gayet ince. Hatta şöyle şey diyeyim. Ee, bir tanesini kırmaya çalışalım. Şu şekilde. Gördünüz mü? Bastım zaten şu şekilde açılıyor. Evet. İç rengi bu şekilde Rote Donaunuss. İnşallah Stuttgart'tan bundan kalem alacağız. Bu ağaçtan. Bunu gönderen Aydın Karadal'a ve bu cevizleri getiren Ali Osman Karadal'a teşekkür ediyorum. Böyle bir bilgilendirme için video çekmek istedim. Çeşidimizin ismi Rote Donaunuss. İnce kabuk. Gördüğünüz gibi şöyle kelebek şeklinde ve içi tüm olarak çıkıyor. Hatta şunu da şey edebilirim. Evet arkadaşlar. İşte şu şekilde tüm çıkıyor gördüğünüz gibi. Çok can alıcı ve hoş bir rengi var.